TOTY avının 7. günündeyiz ve bugün bütün takım yayınlandı. Bu da demek oluyor ki Mbappe'ler, Vini'ler hepsi paketlerde şu an. Bir de şaşırtıcı şekilde oranları iyice arttırmışlar. Bak şu pakette mesela %5.9'la TOTY geliyor. Ya iki katına çıkmış neredeyse oran bir anda. Ama bugün çok da paket yayınlamamışlar açıkçası ya. Bakalım videonun gidişata göre bu iki günü birlikte yapabilirim. Hemen o paketi açacağız ama bir tane oyuncu seçim vermiş bana. Şöyle hızlı aç dedim hepsini. Bakalım bir şey atacak mı? Bir Neymar attı. Ödegaard klasik. Tamam, pek bir şey atmadı. Neymar'a galiba geliştirme gelecek. O yüzden alayım dursun. Evet, şimdi artık şunu açabiliriz. Yine oyuncu seçimi, demin gösterdiğim paket. Ve oranı harbi yüksek. Kaç hakkımız varmış? 3 paket hakkımız var. Ver bakalım ilkini baştan. Hadi bakalım, büyüğümüzle başladık. Büyüğümüz geldi, Harry Kane. Herhalde sayaçlar devam edecek bu video. Bakalım buradan da Hegerberg geliyor mu? Yok, gelmedi. Belki buradan gelir. Hadi büyü Ümit. Bu da Leba geldi lan. Gittikçe azaldı ha. Kobel gelmiş. Peki Harry Kane gel bakalım. Yani oranı ne olursa olsun biz oyuncu seçiminden başarılı olamıyoruz. Şurada da benim birkaç tane Rivals ödülüm var. Onları da açalım birlikte. Mesela şu paketten TOTY gelmiyormuş ama bayağı bir özel kart var içinde. Bakalım ne özel kart attı. Bu ne lan? Hero mu? Herhalde Hero. Orta saha, Brezilya. Aa, kim var lan? Newcastle lan, Joelinton geldi. Ha, Joelinton'un bu kartıyla Courtois. Çok iyi gelmedi sanki. 83x10 da varmış. Sağ orta attı. Cezayir. Mahrez geldi. Evet, bayağı kötü attı paketi. Bundan iki tane daha varmış. Hemen yapıştıralım çıksın aradan. Bakalım ikinciden ne geliyor. Walkout atmıyor ama bak burada bir arıza var ya. Harbi dandik atıyor lan. Evet, arada bir oyuncu seçimi yaptım. Hızlı göstereceğim. Bunlardan bir şey gelmiyor artık, anladık ya. Harbi gelmedi. Katoto geldi. Hoş geldi. Yani oğlum paketteyken bak 50 kere Lauren James geldi. Cole Palmer geldi. Salah geldi. Rodri geldi. Hepsi geldi. Bugün hiçbiri gelmez bak. Evet, şimdi tüm kadro yayınlandığı için şöyle de paketler atmışlar. 10 tane orta saha, 10 hücum, 10 defans falan filan böyle atmışlar. Ama biz bunları mı açacağız? Evet, açarız birer tane. Hadi önce defans açalım. Defansımız kötü baya. Ama bu 10 çarpı 83'leri beğenmiyorum açıkçası. Pek tercih etmiyorum. Walkout geldi gerçi. Stoper Brezilya. Hep Gabriel geliyor ya. <laughs> Gabriel'in suratı görmekten sıkıldık artık. Gabriel tek geldi bir de. Bir de orta saha çakalım. Ver bakayım abi. Walkout verdi yine. Orta saha. Portekiz. Premier Lig. Direkt Bernardo Silva gibi. Aynen öyle. Hadi hücumlar da darılmasın. Bir tane bundan açalım. Walkout geldi. Santrafor. Oo, Kore mi? Aa, Son geldi lan. Heung-min Son ilk defa gördük ha, bak farklı bir yüz. Hoş geldin Baboli. İyi lan. Harbi ilk defa geldi Son. Farklı birini görünce mutlu oldum artık. Şimdi bendeki bütün paketleri açacağım şöyle top. Ama önemli bir şey olursa koyacağım burada. Hadi umarım buradan bir mavi ekran koyabilirim yani. <laughs> O anı koyabilirim. 80 çarpı 20'den bir tane haftanın takımı attı. Ne attı lan? Aa, Saul seviye adam oynuyor lan. Bir de Saul hala oynuyor mu oğlum? Sağ olun, çok güzel. Bir paketten de Harry Kane geldi. Sayacı devam etsin diye burayı koydum. Oy, Hegerberg yine gelmiş. Onun da sayacı devam ettirelim. Evet, paketler bitti. Bir alt çıkmadı oğlum ya. Sadece sayaçları devam ettirebildik. Wow, bunun da oranı yüksekmiş lan. %3,5 diyor. 3 tane var bundan. Ver bakayım bir tane. Bu paketten açtık önceki günlerde ama bakalım belki bugün atar. Atıyor mu? Tabii ki atmadı yine.
Stoper, Alman. Jonathan Tah mı? Yo. Aa, Rüdiger lan bu sefer. Evet. Arkanda biri var mı abi? Leva geldi bir de. Evet gençler, oranı iyiyken bu paketin böyle kökünü kazacağım. Dibini sıyıracağım. Ne derseniz deyin. Hadi bakalım. Ne atıyorsun ABC? Bir tane haftanın takımı attı gibi. Bakalım kaleci. Courtois geliyor sanki. Ama Courtois'ın haftanın takımı kartı değil bence. Arkadan gelecek o. Bakalım ne geldi. Courtois'ın düz kartı, evet. Ha? Dumornay. Oğlum bu kadın Olimpik Lyon takımı iyi herhalde ha. Bütün iyi kadın kartlar Olimpik Lyon'da. Hegerberg de orada yani, onun için dedim. Hadi bir tane kaldı. Bunu da aç ya. Bakalım 2'de 0 attı. Belki 3'ün biri olur. Yok, olmadı yine. Ne geldi? Santrafor. <laughs> Tabii ki. Nerede kaldın diyordum ben de. Burada kalmışsın ablacığım. Olimpik Lyon. Bir de De Bruyne. Şunların paslaşmasını herhalde bayağı bir izledik gibi geliyor bana. Sayaç da uçmaya devam ediyor. Evet gençler, fazlalık oyuncuları basacak yer kalmadı artık. Yani diyorum ki şu Cancelo kartını yapalım. Dün söylemiştim böyle bir kart olduğunu. Harbiden yapıyorum bu kartı. Ekleyelim 11'imize bence. Evet, tamamladık Joao Cancelo'yu. Hadi senin de gelişini izleyelim lan. Nasılsa bu kısım keyifli. Sol bek. Portekiz. Joao Cancelo. Aslında fena durmuyor ha kart. Özellikleri çok iyi. Playstyle'ları çok iyi. Yani işe yarar gibi duruyor aslında bayağı. Hadi bakalım, denemiş oluruz en kötü. Dediğim gibi de ilk 11'e attık Cancelo'yu. Yani hiç yoktan iyidir bir sağ bek. Ben Cafu geleceğini düşünüyorum hala paketlerden. Ama o gelene kadar dursun şimdi, orayı doldursun. Bir tek stoperimiz kaldı. Günlerdir Van Dijk bekliyoruz oraya ama inatla gelmiyor Van Dijk. Biraz nazlı çıktı. Gelmesi için de paketlere devam etmek lazım. Paket olarak da en iyisine gitmek lazım. En yüksek oranlıya gidiyoruz o yüzden. Hatta oyuncu seçiminden ilk oyuncu Ederson geldi. İkinciyi de bir açalım bakalım ne geldi. Mead ablam ya, git ya. <laughs> Kane git artık git. Oğlum aynı suratları görmek bıkmaya başladı artık ya. Neyse, Kane'i alalım, kadro kurma görevine basarız. Sırf yüksek diye ha. Hadi oyuncu seçimine dalmışken bunu da açalım gitsin. Bu sefer de sondan başlayacağım. Ver bakalım sonuncusunu. Bu sefer de Alisson'da başladık. Ederson, Alisson, Meat. Tabii ki Meat. Lan demin Ederson Meat gelmişti yine. 3'e bakalım ne veriyor. Endler ama abi bu çok kötü atıyor. Bunun oranı nasıl yüksek ya? Yani %6 hiç mi gelmeyecek bize? Hayat bir kere gülmeyecek mi bize be? Ver Alisson'u. Gençler, iyi oranda paketler bitti bir anda ya. Yani şu an en iyi oranımız şu. %2.1. Bir tane denemelik açalım bakalım. Bir şey veriyor mu? Haftanın takımı verdi. Sağ kanat İngiliz. <laughs> Yine Meat ya. Abla arkanda iyi biri olsun bari. Sutalo yeter ama ya. Haftanın takımı geldi mi direkt bu herif geliyor. Yürü git ya. Bayağı bir haftanın takımı atmış da yani. Öyle çok işimize yaramıyor. Evet gençler, maalesef çok zayıftı bugünkü paketler. O yüzden bu videoda bu iki gün birlikte olacak. O zaman hadi yarına gidelim. Hop, geri döndük. Artık günler karıştı beyler bende. Ama bugün inanılmaz bir paket yayınlandı sonunda. TOTY mansiyon listesi garantili paket. TOTY mansiyon listesi şu an ekrandadır büyük ihtimal. Burada tabii Haaland var, Messi var falan ama onlar bize gelmeyecek. <laughs> Biliyorum baştan bunu. Benim isteğim şu Rüdiger kartı şuraya koydum. Hazır stoperimiz de yok, onu istiyorum. Haydi açalım, bununla başlayalım bugüne lan. Zaten dün hiçbir şey açamadık. Hiçbir alt gelmedi. Bakalım bugüne hangisiyle başladık. Bir abla sanki. Santrafor mu? Norveç mi? Ha, Hegerberg. Hegerberg'in arkadan geliyor ama bu sanki sağ bek olan ya.
Bakalım Hegerberg'in yanında Gwyn abla geldi. En kötüsü geldi tabii ki. Dün Cancelo kartını yapmıştık. Zaten sağ bek vardı da hadi bunu atalım. Ama bunun geleceğini biliyordum var ya. Baştan tahmin ediyordum bunun geleceğini. Beni de yanıltmadı sağ olsun paket. Kart çok kötü değil de iyi bir kart değil maalesef. En kötüsü gelmiş olsa da sağ beke Gwyn'i atalım. Cancelo da takılsın yedekte. Bayağı doldurduk lan 11'i. Sadece bir mevki kaldı stoper. Bugün orayı da dolduracağız. En kötü Cannavaro'yu alacağım marketten. Cannavaro'nun şu kartını. Hadi şimdi şununla devam edelim. 86 artı bir şey. Hadi aç ya. Ne olduğunu çok bir önemi yok. Paket pakettir. Walkout geldi. Sağ kanat Brezilya. La Liga. Aa, Rodrigo lan. O kadar kadın futbolcu geliyor ki. Direkt kadın futbolculara gidiyor kafam. Bir tane de 85x3 varmış. Buna da bakalım. Sağ bek. Alman. Bundesliga. Tabii ki Kimi. Kimi'nin arkası da Bastoni falan. Sonraki pakete de bakalım. Yine walkout en azından. Orta saha Hırvat. Modric bu da. Bayağı bir 86'mız oldu. Evet, markette bir de şöyle bir paket var bugün. 85 artı hazır pozisyon diyor. 4 hücum, 4 orta saha, 4 defans. 85 reytingli 12 oyuncu veriyormuş. Ama güzel yanı yılın takımı %3.7 ile mansiyon da 9.2 ile geliyor. Yani büyük bir ihtimal mansiyon çıkacak diyor bize oyun. Ama sana yok diyor büyük ihtimal. <laughs> Hadi bakalım. Yavuz'a var mı mansiyon? Tabii ki yok. Kaleci, Brezilya, Ederson. Bize mansiyon nasıl gelsin agam? O hem Ederson hem Alisson gelmiş lan. Geçen videoda da bir Kane sayacı kaymış galiba. Kusura bakmayın. Bugün doğru devam ettirmeye çalışacağım onları. Aa, aynı paketten bir tane daha açabiliyoruz. Sonra açarız artık. Şimdi önce başka bir şey açalım. Aa bak bize ne atmıştı lan? Bu Ashley Cole ve Xavi atan paket galiba ilk günlerde. İlk gün bile olabilir lan direkt. Bu TOTY atmıyordu başta. Bak atmaya başlamış. %4.7 ile TOTY atıyor. Mansiyonda %12. Oranı bayağı yüksek lan. 4 tane de hakkımız varmış bundan ha. Bunu full açsak mı ya? Biraz daha point yükleyip. Bir ilkini ver bakayım nasıl geliyor. Özel bir şey gelecek zaten. Kış jokeri geldi. MOO İngiliz kadın. Bu kartın kendisi mi acaba? Ha bu Toon ya. Aynen. Bu Looney Tunes. Arkadan da yine Xavi geldi ya. Duplike oldu bir de Xavi ya. Ama bu paket en azından özel kart garantili. O iyi. Evet, Xavi'yi artık kadro kurma görevine basacağız. Yapacak bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla bu açtığımız iki paket zaten en iyi ihtimaller. Şu demin açtığımızdan bir daha açalım. Bitirelim bunu. Bakalım ne atıyor. Yine altın attı. Walkout. Sağ kanat İngiliz. Aa, Premier Lig. Ha, Phil Foden o zaman bu. Oğlum şu Xavi atan çok cezbediyor ya. Yani %12 ihtimal bayağı yüksek hakikaten. Garantili özel kart da veriyor. Bunu bitirelim ya. 3 tane hakkımız var şu an. Point yükleyeceğim yine yani. <laughs> Bir para da harcayacağız. Hadi ona göre bir şey atma. Aa, attı lan bir şey. MO bu fake şu an. Fake geliyor. Oha, önden de ikon geldi lan. Ne oluyor oğlum bugün? <laughs> Tamam, bu Roy Keane. Arkasında kim var aga? Arkasında kim var? Bu kim ya? Ya yine mi bu geldi be? Demin gelmişti oğlum bu zaten. Farklı biri gelse bile çok mutlu olacaktım da aynısı geldi ya. Lan her seferinde kalbim böyle tak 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 atmaya başlıyor da bir alta yaramadı bu sefer. Evet. Oha ama bayağı bir şey atmış lan. Baksana Roy Keane zaten önden ikon geldi. Carlos Tevez atmış. Bir tane haftanın takımı atmış falan filan falan filan. Bu paket iyi ha. Bu paketi böyle kanırtmak lazım. Ama Roy Keane abi 20.000 coin'e gidiyor ya. Bir ikon bu kadar olmamalı bence. Bu Tevez kaça gidiyor? Tevez yine 60'lara falan gidiyor. İyi, yine mavi gördük de tabi bu ablamız gelmeseydi daha iyiydi yani. <laughs> 89 overall Gwyn ikinci kez geldi. Yapacak bir şey yok.
Şimdi hemen point yükleyeceğim de şu 10 jetonluk paketi açalım ya. Bunları açmayı seviyorum ben. Bakalım ne geliyor. Walkout gelmezse geçtik tabii ki. Hadi point yüklemeden hemen şunları da açayım. Bakalım ilki ne geldi? Kaleci geldi. Bu kim lan? Paris'in kaleci. Aa. Ha onun totisi yoktu lan, doğru. Bir an onun totisi var sandım ha. Bakalım ikinci ne attı? İkinci mi abi attı lan? Ne diyorsun? Sağ bek. Ama yine mi o? Yine mi Gwyn? Yapma. Allah. Ya abla ya. Yeter lan. 3 oldu. Güvin sayacı yapıyorum bu sefer. 3 oldu lan. Ya başkası gelse bir şey demeyeceğim ha. Hep aynısı geliyor. Evet, 3'ledik Güvin'i. Bakalım 4'leyeceğiz mi? <laughs> Hadi bir 4 be. Yok, bu sefer görmedik. Bu sefer çünkü bu kimdi la? City'de kadın vardı, o mu bu? Aynen o. Roar'du. Ve Harry Kane. Sayaç düzgün şekilde devam ediyor umarım. Bir hata yapmadıysam. <laughs> Evet, bendekileri bitirdik. Hemen point yüklüyorum. Çünkü daha şu paketten Güvin açacağız. Güvin. 5 tane falan açarız bugün herhalde. Hadi birini çakıyorum ya. Bir mavi gösterir bize umarım. Hadi abi be. Centurions muydu neydi? Yıldırım. Kaleci, Alman, La Liga. Bu Ter Stegen öndeki. Tamam, Ter Stegen. Arkasındaki kim? Yine mi Ashley Cole? Lan aynı şeyleri attı ya. Full duplike gidiyoruz şu an. Ashley Cole, Xavi, Gwyn. Duplikeler günü bugün. Sırf aynı yüzleri görelim diye uğraşıyor oyun yani ya. E ne yapacağım abi? Ashley Cole ne yapacağız şimdi? Ne işimize yarayacak? Aa, bunun da oranı iyiymiş lan. Aa, bu oyuncu seçimi ya. Ver bakayım bundan bir tane acı. Hepsini aç tekte bakalım. Sommer, Hemp, Modric, De Bruyne, Guerrero. Aynı suratlar. Ver De Bruyne'yi ver. KKG alanında olmuş. Aa, Abili SBC'si de yayınlanmış lan. Fotoğraf bir korkunç ama lan. Oğlum o dişleri mi ablanın lan? Oğlum çok korkunç durmuyor mu? Bana mı öyle geldi bir tek? Abla ne çok yerde oynamışsın ya. Bunun bir kiralığını alayım bakayım. Beğenirsek belki yaparız bu ablayı da. Hadi bari şunu yapalım. Karışık ikon oyuncu seçimi. Bundan yapmıştık. 2 kere yaptık galiba hatta. Yani gerçekten oyuncuları basacak bir yer bulamadım ya. Oha, bu da pahalıymış lan. Evet, KKG alanını boşaltayım diye bir tane ikon seçimi yaptım. Bu bize en başlarda bir Rivaldo atmıştı. Bakalım, umarım daha iyisini atar bu sefer. Sondan başlayalım bir görelim. İlki çok dandik geldi. İkinciye bakalım. Pirlo da çok kötü. Üçüncü ne verdin abi? Birbirinden kötü attı. Ya reytingi yüksek diye Pirlo'ya gideyim bari. Bir işe yaramadı yani. Bunu bir daha yapmayacağım o yüzden. Evet, şimdi şu 3500'lük paketten, yani bize full duplike atan paketten bir tane kalmış. Aç baba bunu da ya. Hadi görelim ne atıyorsun bakalım. Mavi attı bir tane. Şöyle bir gerileyim bakayım. Sol kanat. İngiliz. Bu değil büyük ihtimal. Bu ikon lan. Ha, bu Barnes mı? Galiba o. Arkası önemli aga. Bir de bu Totti mavisi sanki. Aa, bu kim? Aa, Renard attı lan. Stoper attı işte bu. Oğlum burada bilgisayar çöktü la. Yani <laughs> bilgisayar bile dayanamadı benim sevincime. Ama çökme bizi durdurur mu? Tabii ki durduramaz. Sevinmeye devam. Oğlum ama kaç gündür diyorum lan stoper diye. Sonunda geldi be. Bayağı da pahalıydı diye hatırlıyorum Renard'ı. Hemen bakacağım lan. 95 stoper. Önce bir karta bakarım acı. Parasına sonra bakacağım. Kart inanılmaz gençler. İnanılmaz. En iyi kadın stoper galiba oyundaki. Fiyat tahmini yapıyorum. Geçen baktığımızda böyle 6 milyon 5 milyon o civardı sanki. Şu an 3 milyonu vardır ha. Bak açalım bakalım. Aynen öyle. Lan tek atmışım ha. Oğlum bitirdik lan takımı.
Stoperimiz de geldi. Dur bakayım bir atalım 11'e şöyle bir bakalım ya. Şöyle güzel 11'imize bakalım. Oğlum ne kadar da uğraşıyoruz lan TOTY açmaya ya. Stoper bir de Van Dijk'ı o kadar istedim ki böyle. Zorla geldi yani. Renard abla gelesi yoktu. Dediğim gibi kanırta kanırta getirdik Renard ablayı. Renard'ı ilk 11'imize attık. Ve kadroyu tamamladık lan bu süreçte. Harbi bir 11 çıkarabildik. Acayip de iyi bir 11 çıkardık ya. Yani şu abla baksana hala kaç para, bak göstereyim. 5,5 milyon hala neredeyse. Renard inanılmaz geldi. Tam istediğim geldi var ya. Bundan iyisi bir Van Dijk olurdu. Ha tabii Mbappe falan hayır demezdim yani ama. <laughs> Bitirdik lan 11'i. Bitirdik. Oğlum gazımızı almışken açsak mı birkaç tane daha ya? Şu an paketlerde Ronaldo var bir de, onu istiyorum esas da. Evet gençler, şu 86 artı tandemden açalım. Global limitlerden diyorum. Bir de bugün normalde maça girecektim video sonunda ama 2-3 defa bilgisayar çöktü. Neden anlamadım. Yarın da bir paket açarız ve sonra maça gireriz. Ben bir bilgisayara bakayım bugün ne var ne yok. Şimdi bunları açıp bitirelim videoyu. Belki bir tane daha gelir. Gelmese de kafamız rahat artık oğlum. Bakalım ne geliyor. Sağ bek. Alman. Bundesliga. Joshua Kimmich ve Hakan geldi. Ver bakayım bir tane daha. Özel bir şey atacak mı? Atmayacak gibi <laughs> duruyor. Sağ kanat. Foden'a benzettim gelirken. Aynen. De Bruyne ve Foden. İyi, güzel fodder veriyor. Şunun oranı aslında daha yüksek ya. Bundan mı açsak acaba? Düşünüyorum. Hadi en yüksek oranlıya gidelim ya. İki tane şundan çakalım. Bakalım artık bir şey gelmez. Bugün bize vereceğini verdi oyun. Kaleci geldi. İtalyan. Ha, Donnarumma. Arkası da boş geldi hemen hemen. Ve son paketi de açıyorum. Açamadım. Açıyorum. Bu paketle günü bitiriyoruz. Hiçbir şey gelmedi tabii ki. Sol orta. Amerika. NWSL. Swanson mıydı bu ya? Galiba o geldi. Aynen ta kendisi. Arkasında da Antoine Griezmann. Başka da bir alt gelmedi. Ama umurumuzda da değil. Çünkü şu Renard kartını çıkardık bugün sonunda. Harbi çok mutluyum. Bir 11 doldurabileceğimizi düşünmüyordum artık. Ama başardık bu işi. Bayağı da iyi bir 11 çıkardık ya. E o zaman bu videonun sonuna gelelim yavaştan. Şu yanımdaki videoya giderek seriyi de devam ettirebilirsin. Devam etmeyeceksen de kendine çok iyi bak ve görüşürüz.